Makarnanın ne işlemi kaldı gelin hanım?
Bunu şimdi süzeceğim, tereyağlayacağım. Ondan sonra sosunu üstüne ortasına koyup bir demet maydanoz öyle.
Peki şimdi ne yapacaksın?
Masayı hazırlayacağım hemen.
Koş saniye, koş!
Vallahi çok zor. <laughs> Çok heyecanlı, yetiştiremedim. Zor yetişti.
Kendi takımlarını mı kullanacaksın?
Sizin takımlarınızı yetiştiremedim. Bebeğim ufak olduğu için. <laughs> Evde şey yapamadım, kusura bakmayın.
Runner ve suplaları yerleştiren yarışmacımız yemek takımlarını ve bardaklarını masaya alıyor. Gelin hanım galiba başardın.
İnşallah.
E, elimizden geldiği kadar.
Şu anda her şey yolunda görünüyor.
İnşallah.
Anneciğim, isterseniz üstünüzü değiştirebilirsiniz.
Hadi saniye kaşığını şu bak şunu koy, buraya koy.
Hadi anneciğim, zaman kaybetme çabuk. Çatal, bıçak ve kaşıkları yedekleriyle yerleştiren yarışmacımız şamdanları ve çiçeği masaya alıyor. Saniye, yarışmaya katıldığına pişman mısın?
Hiç değilim.
Bizi sevdin mi?
Çok sevdim.
Ya düşük puan verirlerse?
Yok, değişik bir heyecandı öyle söyleyeyim.
Sofrayı tamamlamaya çalışan yarışmacımız suları doldurduktan sonra tuzluk ve karabiberliği masaya alıyor. Anneciğim, gelin ekmek yapacaktı, ne oldu?
Ekmeği yapamadı.
Yemekler istediğin gibi oldu mu?
Vallahi kayna ben pek şey yapmadım, beğenmedim.
Beğenmedin mi?
Yanımda bak söyle. Benim korkum yok gelinimden.
Saniye, annen yapamadı diyor.
Olabilir heyecandan.
Anneciğim, sence neyi yapamadı?
Yani güveçler benim istediğim gibi olmadı.
Üzgünüm ama güveçlerle ilgili size kötü bir haberim var. Etin tadına baktım, bana tuzlu geldi.
Hayır, ete tuz koymadım hiç ama.
Hanımlar, o ette bir sorun var.
Tamam hadi makarnanı yap, yağsını da.
Lütfen tadına bakar mısınız?
Kötü.
Aa!
Ne oldu ha? Ha, o dedin mi olmuyor. <laughs>
Ana yemekte servis edilecek makarna süzüldükten sonra tereyağıyla kavruluyor. Gelin hanım, yemeklerin bittiyse neden giyinmeye gitmiyorsun?
Size sordum hani gideyim.
Bence bir an önce git. Koş gelin hanım, koş. Anneciğim, ne olmadı?
Bence hiçbir şey olmadı.
Kızına yeteri kadar destek oldun mu?
Destek olurum ama bence olmadı.
Mesela neler olmadı?
Güveçler böyle olmaz. Bunların üstüne birer dilim kaşar koyması lazım veya rende yapması lazım.
Başka?
Salataya tuz atmış. Servis yaparken atması lazım.
Neden atma demedin?
Ben görmedim onu atmış, at, tuz atma dedim, attım ben dedim.
Geline sinirlendin mi?
Sinirlensem de beni dinleyen yok.
Bak kızımız da geldi. Hoş geldin gelin hanım.
Hoş bulduk, sağ olun.
Sen kaşar almadın değil mi?
Yok, hayır.
O güveçlerin üstüne rende yapar koyardın. Güzel olurdu. Tuzlu <laughs> olmuş. Buna tuz attın mı?
Yok.
Bu tuzlu olmuş. Çorbana baktın mı? Çorba biraz tuzsuz geldi bana.
Tuzunu atmadık çorbanın biraz.
Konuklarından önce kayınvalidesinin eleştirilerine maruz kalan yarışmacımız tarhana çorbasının tuzunu ayarlıyor.
Makarnanı da bununla koy. Böyle al yuvarlak, üstüne de bunu koy.
Tamam, tamam. Tamam.
Kayınvalideler de gelmek üzere. Hadi birlikte karşılayalım.
Geldi işte kayınvalide. Gel bakalım.
Merhaba.
Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Alayım ben.
Nasılsınız?
İyiyiz. Sağ olun. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Nasılsınız?
İyiyim. Sağ olun. Sizler nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Teşekkür ederiz. <laughs> Merhaba. Nasılsınız?
Merhaba, hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz. Siz de hoş geldiniz.
Merhaba. Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Sizler nasılsınız dünden beri?
Bizler deyiz.
Yorgunluğu attınız.
Attık, daha dopingli geldik.
Çok iyi.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhaba.
Merhabalar. Hoş geldiniz tekrardan.
Merhaba.
Sağ olun.
Hoş bulduk, sağ olun.
E, dünden beri hepinizi tek tek kafamda kurdum. Kendimi doldurup getirdim buraya.
Kim doldu ya? Ne oldu gene?
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş geldiniz. Siz de hoş geldiniz
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
hanımlar.
Merhaba.
Siz de hoş geldiniz.
Nasılsınız? İyi misiniz?
İyi, teşekkür ederiz.
Sağ ol.
Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederiz.
Ben de iyiyim.
Sağ ol.
Vallahi en çok burada seni merak ediyorum. Saniye.
Efendim?
Saniyeler kala mı bitti, dakikalar kala mı?
Dakikalar kala bitti.
Ne diyorsun?
<laughs> Çok şükür yetiştik.
O zor menüyü.
Yani ilk başlarda yetişemeyeceğim zannettim ama yetiştim çok şükür.
Evet. Evet peki.
Günaydın.
Sofra da tamam. Aa, aa.
Ha.
Dur bakalım. Daha neler? Neler göreceğiz, neler yiyeceğiz acaba? Saniyeciğim hemen vereyim. Bu arada üstünü de değiştirmişsin gördüğüm kadarıyla üzerine. Süper, çok güzel. Evet Kadire Hanım, sizde ne var ne yok? Ben bıraktım bırakalı.
Bizler iyiyiz, sizi sormalı.
Nasıl gitti? İyiyim, iyiyim.
İyiyiz. Biz de iyiyiz.
Güzel, her şey yolunda.
Yolunda bir ekmeğini yapmadı işte.
Yaptı mı ekmek? Aa, hani yapacaktı? Bak vakti de kalmış.
Ha, eli, eli ayağına dolaştı, evet ama
Bir ekmeğini yerdik. Ekmeğini unutmuş da gelinimiz.
Ha. Ekmeğini unutmuş.
Ama ben ekmek yapacağım dedi.
yapamadı.
Bana verin dedi unu, suyu, mayayı, ben yaparım dedi. Verdiler de ama yetişmedi.
Yetişmedim. Doldurup gelmiş, kurup geldim de neye kurduğunu anlayamadım henüz, içeride konuşuyorlar şu an. Bize dolmamıştır artık, yedi verdi çünkü. İnşallah bize dolmamıştır.
Herkes biz mi her şeyi hatırlayalım yani?
Oo, vay vay vay.
Dertler.
İddiamızdan bir şey kaybetmeyin.
Ama hepinize kurmuşum ha. Tek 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 dolaşacağım şimdi hepinizi.
Tek tek dolaşacaksınız.
Ha.
Teftiş var.
Acayip doldurdum kendimi ya.
Ne oldu? Nasıl? Niye doldu?
Ne?
Kendiniz de doldurdunuz.
Bilmem, dünden beri var ya.
Ne oldu?
Yani dün e, benim masama, benim emeğime e, birazcık, yani gelinimizin tabii e, emeğine ve e, saygısızlık oldu da biraz.
Gelininizin daha doğrusu. Tabii. Puanlardan ötürü mü diyor?
Çok yani.
Özellikle
Ben de biraz düşük gel.
Özellikle Ee, Panter Hanım.
Panter Hanım niye öyle beş çıktı sizden? Ben de şaşkınım.
Ya e, Zuhal Hanımcığım, e,
Efendim Rukiye Hanımcığım, öyle cımlarla cimlerle beni yumuşatmazsınız.
Yani dün hakikaten ben benim gelinimin menüsü gerçekten hem oy, oyalayıcı, el emeği isteyen, yani öyle e, şey bir basit bir menü değildi.
Bugünkü menü nasıl?
Bugünkü menü ben normalde oğlum annem acıktım dediği zaman öyle hemen yapıp koyduğum bir menü yani. Uğraşmıyorum.
Uğraşmıyorsun ama o da bir emek istiyor.
Çok basit bir menü.
Vallahi.
Evet.
Rukiye Hanım?
Çok uğraştırıcı bir menü değil Zuhal Hanım. Bir de uyum da yok fazla.
Uyum da yok diyorsunuz.
Evet.
Evde canın sıkıldığı zaman da bir yere gitmişsin, eve geldiğinde hemen beş on dakikada yapabileceğin yemek diye görüyorum.
Oo.
Evet.
Güveçte makarnayı böyle bir bağdaştıramadım da.
Ama gelinim öyle tercih etmiş, öyle yaptı.
Tarhana çorbası ne demek?
Tarhanayı kendiniz mi yaptınız?
Onun annesinin çiftliği var Beykoz'da, orada yapıyorlar.
Ha, yani el emeği ise hani hazır değilse.
Saniye'nin annesinin çiftliği mi var?
İşte o köy evi, onlar çiftlik diyorlar.
El emeği yani.
Köy gibi yani.
E tamam, ne güzel.
Beykoz'un köylerinde.
Ne güzel, ne güzel.
Riva, Riva yolunun üstünde.
Çok güzel. Çok güzel oralar. Çok kıymetli.
Tarhanayı bir suya karıştırıyorsun, oluyor yem- çorba, başka bir şey yok mu?
Şok oldum çünkü evde hani iş yaparız da yoruluruz, hemen aceleden yapacağımız bir menüydü. Çok bir meşakkati de yoktu. Hiç beğenemedim. Yarışmaya da böyle bir menüyle katılmak da ayrı bir cesaretti.
Menüyü hiç konuşmasak diyorum yani.
Basit dedi, tarhana çorbası yani basit dedi. Makarna, patates püresi. Makarnayı, tarhana çorbasını öğrenciler yer.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.